Aksolot severler, videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Her zaman gibi Elemental Tycoon oynuyoruz. Bu ne? Oy, lav oldum bir anda. Lav olduk. Videoya geçmeden videoyu bir beğenirseniz, bir oradan abone, bir like, artık çok sevinirim, çok mutlu olurum. Çok teşekkür ederim şimdiden ve lav olduk. Lav yapacağız. Bu arada yorumlara istediğiniz elementliyle yazmayı unutmayın. Hangi en çok geleni e, oynayacağız. Ha, geliyor. Hayır gelme ya. Bak ban, bana yapılanı yapıyor. Hayır dur. İstemiyorum bak. Şimdi şunu alırsam çok iyi olacak. Çünkü bunlar inanılmaz veriyor. Hemen toplayalım. Bunları topladığımız zaman inanılmaz. Bir anda kasacağız şimdi, bakın şöyle hop. Ve dört K olduk bile, hemen şöyle gidelim. Oha. He, o da zaman oynuyor, inanılmaz. Çok iyi. Şimdi şöyle aldık. Yetenek pedi alalım bir tane. Damlalığı hemen fullleyelim ki zengin olalım ya. Lav katana mı? Bakalım hemen şöyle. Uy, <laughs> şuna bak. Şuna bak, bu da böyle duruyor. Of çok iyi. Hemen şöyle, aha ikinci yeteneğimiz geliyor, bakalım neymiş? Lav topu. Şöyle aldık. Şimdi. Aa, bir tık az kişi var ama olsun, hiç sıkıntı değil. Nereye git? Of, şu parayı alalım, şu parayı alalım, hemen şöyle gidelim, git. Hop. Oha, kılıca bak. Tamam tamam. Hayır hayır hayır, tamam tamam. Gel bakayım. Tamam. Sana atıyorum, hadi bakalım, V S'miz başladı bile. Hop, onu ben indirdim. Gel bakayım kemik şeytan, gel buraya. Şeytan gel buraya. Şeytan gel buraya. Öleceğim, hayır, öleceğim, hayır, öleceğim, hayır, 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 git. Geliyor, hala geliyor, geliyor. Hop, attım bir tane, tamam çok iyi. Oy, yakıyorum onu. İnanılmaz V S dönüyor, ne oluyor burada şu an? Lan zaman da geldi buraya. Kemik gel bakayım. Kemik gel bakayım, gelmedi. Tamam, ince kemik at bakayım. Tamam, onu ben indirdim, onu ben indirdim. Gel bakayım buraya zaman. Tamam, ben kaçar, ben kaçar. Tamam tamam, ben kaçayım. Buradan kaçsam mı? En iyisi kaçmak. Yoksa birazdan bana saldıracaklar. Ben hemen şu paramı, paramı, paramı alayım. Ben paramı alıp kaçarım. Aa, tepenin kralıyım şu an. Ya tepenin kralıyım. Şöyle hemen git git, tamam. Şu parayı da topladık mı? Hemen kendi yerimize gidelim. Bakalım ne kadar paramız olmuş. üç bin altı yüz paramız olmuş. Of of of. Damlalık aldık. Hemen bir tane duvar alalım. Bir tane duvar alalım. Lazer kapısı alalım öyle. Gelen geçen girmesin ya evime. Şöyle tamam. beş bin oldu mu? Ay, yeni yetenek açıyoruz. Ne bu? Magma yumruları mı? Bir saniye, ne bu? Hemen şöyle hemen. Oy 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 oy, inanılmaz. İnanılmaz bir şey, inanılmaz bir şey. Gel bakayım buraya. Gel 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 sen. Sen nereye gidiyorsun? Ön, senin gidiş yoluna doğru atacağım. Bekle bekle. Biraz bunlar bir tık agresif ama bir tık savaş savaş dönüyor şurada. Ne oluyor şu an? Aralarında savaş yapıyorlar. Dur. Gel bakayım sen. Tamam tamam tamam. Magma yumruları attım. Magma yumruları attım. Çok iyi. Şöyle atsam şunu içeriye. Tamam attım. Çok iyi attım. Çok iyi attım. Çok iyi attım. Oha, hepsini öldürdüm. Hayır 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 hayır. Hayırdır, ne oluyor? Karanlık gel buraya. Karanlık gel buraya. Gel gel gel. Tamam. Şöyle yukarı doğru atsam. Of, gidiş yoluna doğru atsam. Hayır gelme karanlık. Tamam, çok iyi attım. Çok iyi attım. Çok iyi attım. Gidiş yoluna. Bekle. Bekle, ben sen sen gel, yaklaşma benim. Hop. Sen nereye kaçıyorsun? Gel gel gel. Kaçamazsın öyle. Ya gelsene, kaçma. Lav topu. Tamam, çok iyi attım. Çok iyi attım. Aa, kaçma artık, yeter. Kaçtı ya. Şaka gibi.
Kaçtı, hayır istemiyorum, gelme. Beni rahat bırak. Beni rahat bırak ya. Gitsene. Bu bitmeyecek mi, gelme. Tamam. Oo rezillik ya. Tamam duvar alayım bari. Bir tane daha damlalık aldım. Bir tane daha duvar aldım. Tamam. Kendimize geldik ya. Biraz, biraz kendimize geldik. Bu ne ya? Karanlık gel buraya karanlık. Karanlık çok sinirim bozuldu. Bekle. Seninle görüşeceğiz karanlık. Bekle. Hatta ben tepeyi ele geçireceğim ya. Hayırdır, tepe benimdir. Şu an inanılmaz bir V S dönüyor. Özellikle şurada dönüyor. Bakın inanılmaz, ne oluyor her şey. Her şey çok karanlık. Ve evet burası açıldı. Şöyle görmüş olduğunuz gibi ben buraya hemen yardım edeyim de. Çünkü bu, burada inanılmaz para kasacağız. Evet. Geldim, paraları çök. Paraları çök. Paraları çök. Paraları çök. Paraları çök. Paraları çök. Hadi hadi hadi. Hadi çökmem lazım. Çökmem lazım. Çökmem lazım. Tamam. Tamam çök çök çök. Tamam tamam tamam. Çök hadi. Hadi ölmem ölmem sıkıntı değil. Aha burada V S oluyor. Ne oluyor? Aa yetenek kullanamıyorum. Tamam hadi hadi bakalım. Haydi bakalım. Oy inanılmaz kullandım. Hayır ne oluyor? elli bir K para biriktirdik. elli bir K. İnanılmaz gidiyoruz ya. Hemen bir tane merdiven çökelim. Hemen şöyle yukarı doğru çıkalım merdivenden. Elemental evcil hayvan. Hangi evcil hayvanım ne? Oha yumruk. Çok merak ediyorum. Bunu merak ediyorum. Geliyor. Hazır mısınız? Geliyor. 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 Oy, bu ne? Şuna bak. İnanılmaz oldu. Hemen bir tane ped alalım. Büyük on bin. Aynen öyle. Duvar iyileştirme pedi ve tamam. Yetenek pedi yirmi üç bin mi? Baba baba karanlık geldi. Karanlık buraya geldi. Karanlık gelme karanlık. Karanlık gelme karanlık. Hemen evimi bastı ya. Hemen evimi bastı adam. Dur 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 dur. Gel buraya. Aha geldi. Geldi. Hop lav attım bir tane, tamam. Bir tane lav. Gelme karanlık buraya. Seni görmeyeceğim ha. Adam ol. Gelme bakayım buraya. Gelme. <laughs> Evine kaçırttım adamı. Tamam çok iyi. Tamam. Şurada ben para kasayım ya biraz. Ve yirmi altı binimiz oldu. Hemen yeni yeteneğe gidiyoruz. Yalnız yalnız alev alıyorum. Oha çok iyi. Lav atışı geldi. Bakalım bu ne? Hayır karanlık. Oha! Ana. La, sen buradasın. Ben var ya inanılmaz sana kuruldum şu an karanlık. İnanılmaz, öyle böyle değil. Öyle böyle değil. Öyle böyle değil. Öl. Öl bakayım lütfen artık öl. Nereye gitti? Nereye gitti yine? Nereye gitti? Aha sen buradasın. Seni görüyorum. Ölmüyor. Ölmüyor. Adam ölmüyor. Evet gel bakayım buraya. Nereye kaçacaksın? Nereye kaçacaksın? Nereye kaçacaksın? Nereye kaçacaksın? E, duvar aldın da ben de buradayım ki. E, neyse boş ver, bıraktım ben ya bu adamı. Ben bu adamı bıraktım. Tamam hiç uğraşamayacağım. Sadece kaçıyor çünkü elli K para birikmiş. elli beş K mıydı yukarıdaki? Ben önce yetenek peti alırım. Çünkü yetenek peti gerçekten çok iyi veriyor. Şöyle hemen yetenek hemen da büyük damlalık aldık. Tamam bir tane duvar alalım. Bir tane duvar. Aynen burayı da kapatayım ben. Tamam. Gayet güzel oldu. Gayet başarılı oldu. Şöyle bir yoklayalım ya. Bakalım insanlar ne yapıyor. Sinirlendim, atladım. Oy atladım, şöyle gel. Şöyle gel sen gel. Zaman gel. Zaman gel. Ama çok zor ya. Onun dışında o kadar eğlenceli ki. Hop tamam. Herkese niye bu yetenekten var? Saçma sapan bir yetenek ya. Tamam öl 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 artık öl. Bunu sonsuza kadar kullanamazsın biliyorsun değil mi? Ben izin vermem buna yani. Alev atışı.
Pat. Öl. Lütfen öl. Artık öl artık öl artık öl artık lütfen öl. Sonunda indirdim, ben evime kaçıyorum. Ben evime kaçıyorum. Ben evime, ben korkarım. Ben evime kaçıyorum. Aa tamam, çok iyi indirdim ha. İnanılmaz oldu, tamam. Şöyle hemen yetenek peti. Hemen volkan bekçisi. Bu sırada hemen canımızı da yenileyelim. Bu ne? Volkan bekçisi. Çok merak ediyorum. İnanılmaz, inanılmaz merak ediyorum. Yeni şey yüz yirmi beş bin mi? Oha ya. Karanlık, sende bir hesabımız var. Bekle geliyorum. Aa şurada birileri duruyor. Şöyle. Oha, volkan atıyorum. Oha. Çok iyi, bir de lav ateşi atayım sana şöyle. Şöyle geleyim ben. Oy inanılmaz. <laughs> Çok iyi. İşte bu. Şöyle volkan bekçisi yolladım oraya bir tane. Haydi bakayım volkan, at oraya. Arada arada sıkıştır bir tane. Oy geldi. Bir anda geldi. Bir anda geldik. Bir anda merhabalar. Bir tane daha volkan bekçisi yolladım. İkili ikili atıyor artık. Tabii evine kaçtı ya. Evine kaçma. Evine kaçma. Gel buraya. Evine kaçma. Evine kaçtı adam ya. Tamam tamam, hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Şöyle bir magma yolladım. İnanılmaz iyi. Allah, ben kaçar. Ben kaçar, tamam. Ben paramı aldım. Paramı cukkaladım, kaçtım. <laughs> Evet. Evim evim güzel evim. Şimdi. Ay hala sıkıyor, hala sıkıyor, hala sıkıyor, hala sıkıyor. Hayır, ne oluyor? Sıkma. Dur. Dur tamam, özür dilerim, sıkma artık. Bir şey aldım yanlışlıkla ya. Sen orada mı duracaksın hep? Gel bakayım he, ne oldu? Gel. Karanlık kaçma, karanlık kaçma. Ha nasıl öldüm, kafayı yiyeceğim. Aa çok vuruyor ya. Evet şimdi kendi bir yeteneklerimizden bir avatara dönüşelim hemen. Şimdi burada ben niye hala e, duvar alamıyorum ya? Üçüncü katı almam lazım duvar için, ona gerek yok. Önce bir Önce bir yüz yirmi beş binlik bir yetenek alalım. Yetenek uy, direkt aldık. Haydi bakalım. Ben volkan bekçisini çok beğendim. Çok acayip gereksiz güçlü magma çivilerimi. Şöyle lava taşını ben şöyle yukarı doğru atsam olur mu? Gelmedi. Magma çivilerini biraz farklı birine denemem lazım. Karanlık çok. Vallahi savaş oluyor. İstediğim şeyler. İstediğim şeyler. Altıya bastık hemen. Şöyle hemen girelim bakalım içeriye. Merhabalar. İşte mi? Buradan kaçış yok ya. <laughs> İnanılmaz iyi. Sana var oyun yaşatmayacağım ha. Gel buraya, magma çivileri attım. Volkan bekçisini attım. Bir de lav atışı geldi mi? <laughs> Öldü baksanıza, çok iyi. Çok iyi. Yine öldü, yine öldü, yine öldü. Ben öyle ben öyle kolay ölmem. Ben öyle bir tane volkan bekçisi. Magma çivileri. Nereye kaçıyor? Yine mi öldü? <laughs> Yine ölmüş. Çok iyi ya. İnanılmaz iyi. İnanılmaz iyi. Kaçma, kaçma, kaçma. E, evine giremeyeceksin ki artık. Ben magma çivisi yollayayım sana. Ya evinden kaçıyor. Kaçma sana. Niye kaçıyorsun evinden? Burası senin evin. Kapata. Ya içerideyim, kapatamıyorum, şaka mı? Ana merhaba. Sen zahmet etme ya. Çok iyi ya. Gerçekten dünyadaki en zevkli şey falan. iki yüz bin birikmiş. Oha. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Hemen şöyle yeni bir yetenek açıyoruz. Yetenek altı Nibiru mu? Bir şey söyleyeceğim bakın. Bunun isminden bile ne kadar iyi olduğu belli. Oha! Buz. Lav versus buzun çapı. Oha! Direkt öldü. Direkt öldü. Lav atışı. Gel bakayım buraya. Magma çivisi. Kaçma kaçma. Nereye? Magma yumrukları. Böyle kaçamazsın benden. Nibiru. Oy!
Tek attım. Magma çivisi, volkan bekçisi de yolladık. Lav atışını kullanacağım. Bakın şimdi. Bop! <laughs> Buz yok oldu. İnanılmaz iyi ya. Çok zevkli. Gerçekten lava oynayın. Kesinlikle oynayın. O kadar zevkli ki. Şimdi Nibiru'yu ben bu adama yollayacağım. Bakın şimdi şöyle Nibiru'yu yolladık. Tek mi yiyor? Oha! Tek yiyor. Oha! Bunu beklemiyordum. İşte bunu beklemiyordum. Merhabalar, ben geldim. Yine Nibiru ile geldim tabi. Volkan bekçisi, çiviler. E, öldün ki sen. Puh! <laughs> Çok zevkli. Ya, çok iyi ya. Gerçek Elemental Tycoon inanılmaz zevkli. Aa, üst katı aldı. <laughs> Merdiven yok yalnız ha daha. Dur dur dur, ben çıkayım buradan. Adamın merdiveni yok daha. Evet, hangisi benim de? Şu kırmızı benim. Hemen şöyle. Hemen doğru kırmızıya doğru gidelim. Aslında açık bir yer var mı ya? Bakın şu yeşili attım. Hadi bakalım Nibiru'yumuzu attık. İnanılmaz vuruyor. Gereksiz vuruyor. Öldü mü o? Öldü. Kaçtı ya. Cana bak. Büyük ihtimalle bir canla falan kaç. İnanılmaz vuruyor. üç yüz altmış K mı? Oha! Biriken paraya bakın. Başsız gel. Dur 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 dur. Merdiveni aldım, hemen yukarı çıkalım. Hemen yukarı çıkalım. Hemen yukarı çıkalım. Hemen yukarı çıkalım. Başsız geldi. Var ya, inanılmaz vuracağım şimdi Nibiru'yla ben ona. İnanılmaz, inanılmaz. Hemen şöyle gidelim, hemen gidelim, gidelim, gidelim. Magma çivisi, volkan bekçisi çok vurur ona. Lav atışı atmayacağım. Magma yumrukları attım. Şöyle hemen. Tamam. Ve evet. İn bakayım, in bakayım, in bakayım, in bakayım, in bakayım, in bakayım. Volkan çivisi, magma ve buraya olduğum yere Nibiru attım. Tüm para benimdir. Geleni var ya indiririm. Geleni indiririm var ya. Geleni indiririm, geleni indiririm. Gelme, gelme, sakın gelme. Ya inanılmaz paraya çöktüm ha. Vallahi inanılmaz paraya çöktüm. Hatta şuraya insanlar kapışırken bir de şey attım. Oha, o ne yapıyor oraya? O ne yapıyor öyle ya? Işık gücünü almış. Karanlık canımı sıkma karanlık. Karanlık canımı sıkma. Karanlık çok canımı sıkıyorsun şu an. Karanlık çok canımı sıkıyorsun. Magma çivisi, magma çivisi. Ne oldu karanlık ha? Ne oldu? Ha, indi karanlık. Ya sonunda başardık. Sonunda. Hayır. Aa. Ve buradan da iki yüz bin paramız oldu. Tabii yavaşladım biraz. Ee, şu tipime bakın artık. Dur dur hemen şöyle lav kıyafetimi giyeyim ya, böyle bir kendime geleyim. Ay ay ay. Evcil hayvanı da mı aldım? Evcil hayvanım çok iyi. Yumruk. Ve evet, duvarı on bine aldık. yirmi beş bine, otuz bine, kırk bine çatıyı aldık. Hava vuruşu bir buçuk milyon diye iksir pedi, süper parça. Merdiven aldım on iki bine. iki yüz elli bine süper damlalık aldım. Kaç K veriyor? yüz K veriyor bir tane. Çatı kapısı açık. Şöyle açtık kapıyı. Gizemli blok üç buçuk milyon mu? Aa, burayı kapattım galiba. Enerji saati yüz elli K falan. Yine bir nokta yedi milyonumuz oldu. Hemen şöyle yukarı çıkıp bakalım neler var neler. Güvenlik silahları var, dört yüz bine aldım. Tareti mi var şu an? Kapalı. Açık olsun, dur açık. Şu an üst katta benim kapısını açalım ya. Biz niye? Aa, şuna bakın, buraya gelen birisi direkt iniyor. Oha çok iyi. Enerji taretini hemen koyalım ve tareti kullan. Oha! Oha! Dur, çok çok kötü bir bakış açısı şu an. Dur aha. <laughs> Tek yedi, ne yapıyor? Bakayım ölecek mi? Bakayım ölecek mi? Bakayım ölecek mi? Ay, in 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 hadi in bakayım, in bakayım, in bakayım, in bakayım, in bakayım. İndi. <laughs> Çok iyi, inanılmaz. Hemen şöyle Doğa, bu adam manyak. Bu adam harbiden manyak. Ve inmiştir herhalde. <laughs> İndi. Hayırdır Doğa nasıl oraya çıkıyor ya o adam? İnanılmaz ha. Harbiden güçlendirme bir.
iki ve üçü aldık. Hız iksiri var, çok önemli değil. Hava vuruşunu istiyorum hemen şöyle ben. Allah nereye? beş nokta seksen beş milyon paramız var. Bu talepler her yere gelmiş bu arada, hava vuruşu. Bakın bakın şimdi bakın. Ateş füze diyorum. Nereye ettim, nereye ettim, nereye ettim? Şuraya ettim. Bakalım ne olacak, bakalım ne olacak. Nereye attım, nereye attım da bilmiyorum. Tamam, yukarı çıkmam lazım. Galiba patladı, <laughs> Hasan patladı. <laughs> Gizem blok üç buçuk milyon. Oha, ne oluyor? Ve üç, iki, bir hazır mısınız? Ne geliyor? Ay parçalayıcı mı? Yeti, oha! Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Ben şu an, oha, uzay yeteneği de alabiliyorum. Kafayı yiyeceğim. Her yeteneği alabiliyorum bunda. Çok iyi.